C H P.
Erdoğan sence neden gitmeli, neden değişmeli?
Anamızı ağlattı, ondan gitmeli. Emekliyim, sürünüyorum.
Aç aç abi, Türkiye aç.
Evet. Evet.
Karnımız doymuyor. Vallahi karnımız doymuyor abi.
Haklı abi.
Teşekkür ederiz.
Artık dünyada ekmek yedi buçuk milyon olmuş.
beş lira olmuş beş.
Vallahi bir ekmeği bulamıyor abi, yemin ediyorum. Vallahi billahi bak şu çocuğa ekmek götürmek için, çocuklara ekmek götürmek için çöp topluyor.
yirmi çıkacak.
Çöp topluyor. Hiç kimse derdimize çare olmuyor baba. Yardım yardım hiçbir şey yapmıyorlar. Ha bu çocuklar ekmek götürmek için hurda topluyor. Çöplerde ekmek götürüyor, götürüyor, yiyor. İnan. Ha hep böyle aynı. Aile boyu yani. Bu Türkiye'nin hali çok kötüye gidiyor.
Doğru söylüyor abi.
Vallahi billahi çok kötü. Sayın büyüklerimden gerekeni yapmasını istiyoruz.
Peki önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak? Kime oy vereceksiniz?
En güzel olan kazansın baba, ne diyeyim, en güzel olan kazansın yani. Karnımız doysun da başka bir şey istemiyor, anladın mı?
Kime oy vereceksin? Var mı kafanızda biri?
Kafamızda şu an
İktidardan mı olur, muhalefetten mi olur?
vallahi işte benim büyüklerim var. Annem kime at derse ben onu atacağım. Annem annem bilir. Anneme tık diyorum hemen anne, annem şunu at diyor, ben onu atıyorum.
Peki kime at diyordu önceden anneniz?
Hala önce de Tayyip, Tayyip atıyorduk. Şimdi de bilmiyorum ne diyecek işte.
Bu sene abi C H P'ye atacağız oyumuzu.
He.
Ben atamayacağım.
Bilmiyor daha bu, sen, sen bilmiyor. Büyük annemize soruyor. Biz annemizden buradan git diyor, oradan gidiyor. Oradan git diyor, oradan gidiyor yani.
Yaş kaç senin?
Benim mi? Ben otuz iki yaşındayım. otuz iki yaşındayım. He.
Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak?
Evet.
Kimi destekleyeceksiniz?
Ne? He?
Önümüzdeki seçimlerde kimi destekleyeceksiniz?
Kim olsa biz vereceğiz ama kim olsa olsun. Hepsi devlettir, hepsi hükümettir. Bize, bize hiçbir şey, şey yok.
Daha önce kimi destekliyordunuz?
Kim olsa olsun.
Fark etmiyor diyorsunuz.
Fark etmiyor. Hiç bana fark etmiyor. Erdoğan olsun, C H P'li olsun,
Hiç fark etmez.
İyi, İyi Parti olsun, hangi olsa olsun. Hepsi devlet aynı aynıdır. Bizde farkı yok.
Peki siz ne konuşalım?
Tercihim Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Çünkü çok çalışıyor.
Muhalefeti neden desteklemezsiniz?
Çalışmıyorlar, sadece put yapıyorlar.
Ne putu yapıyorlar?
Heykel yapıyorlar sürekli.
Hangi heykellerden bahsediyorsunuz?
Hepsinden yapıyorlar.
Atatürk heykelleri mi?
Böyle git oraya bir sürü var işte.
Atatürk heykelleri mi rahatsız ediyor sizi?
Yok, Atatürk. Rahatsız etmez.
Ne heykeli? Heykel mi? Heykel nedir yani?
Hep bir sürü sanatçıların heykellerini yapıyorlar.
Ben anlamıyorum.
Oraya ne gerek var?
Neden sanat olmasın mı ülkemizde?
E, sanatçıları zaten televizyonda yirmi dört saat görüyoruz. Bir de burada mı görmemiz lazım?
Yani heykel neden bir insanı rahatsız eder? Sizi neden rahatsız etti?
Beni rahatsız ediyor. Bana yol, hastane, köprüler, yani uçaklar, o tür şeyler benim hoşuma daha iyi gidiyor.
Hmm. Evet. Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak? Yurttaş T V biliyorsunuzdur belki.
Yurttaş T V midir?
Evet.
Ha. E belli bizim şeyimiz nereden olacağı. Bu onlardan kurtulmak istiyoruz bir an evvel.
Neden Erdoğan gitmeli abi sizce?
Her şey ortada. Verdiği maaş belli. Piyasadaki ekonomik durum ortada. Onun için gitmeli.
Biraz önce bir hanımefendiyle konuştuk. C H P'liler sadece heykel yapıyorlar dedi. Buna ne demek istersiniz?
Kafadan atmış o. O kafadan atmış. Öyle şey yok. Hiç öyle ilişkisi yok. Valla biz bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkeye en iyi faydalı olacak kim varsa o gelsin istiyoruz. Ama bunların faydalı olacağına da inanıyoruz.
Kimi desteklersiniz önümüzdeki seçimlerde?
Ben H D P, e, Kürdüm, H D P'yi destekliyorum ama ona karşı C H P verebilirim.
C H P verebilirsiniz öyle dediniz. Peki Erdoğan neden gitmeli sizce?
Abi çok ayrımlık yaptı. Ben desen bendesin, ben de değilsin terörist. Yani biz birbirimize hep kardeş olduk. Ayrım yoktur. O hepsi ayırtırdı yani, ayrıştırdı.
Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz ne olacak acaba?
Buyurun. Evet. Tercihimiz ne olacak? Yani İmamoğlu olacak.
İmamoğlu. E, Cumhurbaşkanlığı için İmamoğlu mu görmek istersiniz?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Erdoğan neden gitmeli sizce?
Aynen öyle. Yani çünkü olmuyor artık. Yani olmaması lazım onun.
Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz ne olacak acaba? Kimden yana olur?
İktidarın devamı için.
İktidardan yana olacak.
Evet, öyle olacak.
Neden iktidar? Hani muhalefeti neden desteklemezsiniz?
Yaptığı hizmetleri görüyorum. Onun için.
Teşekkür ederiz. Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olur? Muhalefet mi iktidar mı?
Muhalefet.
Muhalefetten.
He.
Kim olsun istersiniz Cumhurbaşkanı?
Vallahi hayırlı birisi olsun. Yani uyacak birisi olsun.
Hı hı. Kim sizce o?
İyi. Kemal Kılıçdaroğlu olsun.
Kılıçdaroğlu olsun. Peki abi Erdoğan neden gitmeli sence? Neden değişmeli?
Ya şimdiye kadar ki işte bak yapılan şeyler de bu kadar sıkıntıya soktuk. Keşke iyi olsaydı da devam etseydi, daha bir yere getirseydi de. Ya ondan dolayı değişmesi lazım yani benim şeyime göre.
Var, konuşabilir miyiz? Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz iktidardan yana mı olur, muhalefetten yana mı olur?
Muhalefetten yana.
Peki neden Erdoğan neden gitmeli?
Bıktık bunlardan artık. Değişmeli, bir yenilik istiyoruz.
Bıktınız.
Evet.
Evet. Peki abi kim olmalı aday sizce?
Şimdi geliyorum bak orada bankada. O dört kağıt maaş alıyorum bak. Onu da kredi kartında yatırdım. iki milyar da borcumuz kaldı.
Emeklisiniz.
Demek değil.
Geçinebiliyor musunuz? Zor geçiniyor.
Hayır, mümkün değil. Gidiyoruz köyde topluyoruz oradan buradan da beş altı ay orada kalıyoruz. Yoksa burada mümkün değil geçinemeyiz.
Evet. Aday kim olmalı sizce Cumhurbaşkanı adayı? Muhalefetin?
Onu söyleyeyim. Hangisi olursa olsun. O altı kişinin içinde ya o dışarıda mı olur? Hangisi olursa olsun da bir değişiklik olsun.
Erdoğan.
Yani şart da bu çok çok sürdü. Hiçbir dönem bu kadar sürmedi ki.
Evet.
Küçücük derneklerde bile böyle üç beş dönem üst üste seçildikleri zaman ben de idarecilik yapıyordum Garip T V'de.
Hmm.
Biraz uzadı, inan ki kendim bıraktım, yani istifa ettim dedim. Bir an önce ayrılalım, zorladılar, tamam dedik seçimde işi bırakalım yenilere. E bu da bu ne ya?
Kaldıkça laşkalaşıyor.
Daha karar veremedik.
Veremediniz mi? Niye, sizin kafanızı karıştıran bir şey mi var?
E, şu zamlardan dolayı kaç sene, kaç yıl Tayyip'e verdik ama zamlardan dolayı kafamız karışık.
Hı hı. Peki e, değişiklik olsun ister misiniz? Öyle bir şey düşünüyor musunuz?
Daha şimdi düşünmüyorum.
Aday kim olmalı sizce karşısında? Var mı kafanızda biri?
Vallahi hiç bilmiyorum. Belki Meral olabilir. Bayan olduğu için evet.
Meral Akşener olabilir. Peki zorlanıyor musunuz geçinmekte abla?
Geçin. Tabii canım, emekliyiz biz. Emekli hiçbir şey çok az. Yani asgari ücretin çok altında kaldı. Ben iki bin on ikide çalışırken eşim emekliydi. Benden yüz lira fazla alıyordu.
Evet.
Ama şimdi ne oldu? Asgari ücret nereye çıktı? Emekli nerede kaldı?
Evet.
Yani o yönden onun için kararsız kaldık yani.
Onun için bir kararsız kaldınız iktidar konusunda. Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak diye soruyoruz.
İyi Parti olabilir, Babacan da olabilir, Ahmet Davutoğlu da olabilir.
Altılı masadan biri olabilir diyorsunuz.
Evet olabilir ama büyük yok.
Kılıçdaroğlu. Peki Erdoğan, hani siz muhalefet destekleyeceğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Peki Erdoğan neden gitmeli sizce?
Valla ekonomi kötü. Dini kullanıyor. İlk başta dini kullanıyor. Allah'a alet ediyorlar. Onun için e, ekonomi de kötü. Söylediklerinin hiçbirisini yapmadı. Yapmadı. Ne söylediyse tersini yaptı. Şimdi söylemek istemiyorum yani tepki de almak istemiyorum.
Hı hı.
Onun için yoksa Erdoğan'a da oy verdim. İmamoğlu'na oy verdim. Ahmet Çiller'e de oy verdim. Ben partizan değilim. Yani oy verilecek parti yok aslında ama kötünün içinde altılıya vereceğiz. Kötünün içinde iyiler. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Kusura bakmayın.
Çok sağ olun. Seçimlerde, önümüzdeki seçimlerde tercihin Yurttaş T V. Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak?
Önümüzdeki seçimlerde tercihimiz A K P gitsin. İsterse kim gelirse gelsin. Anladın mı?
Hı hı. Peki neden bu kadar bıktınız?
Ya bıkmaz olur mu ya? Adam çocuk oyuncağı gibi bir yüzde yirmi beş veriyor, bir yüzde otuz veriyor. Bu nasıl oluyor? Nasıl bir düşünceye sahip bu? Nasıl bir şeysin? Beşli çetelere niye veriyorsun? Bunu hiç hesaba katma. Vatandaş bunu bilmiyor mu? Kimin ne yaptığını. Değil mi? Yandaşlara var. Ama emeklilere yok. Amerika gökdelenleri dikiyor. Gökdelenleri dikiyor. Buradaki vatandaş perperişan. Nereden gidiyor paranın kaynağı? Nerede? Soruyorum sana, nerede bunun paranın kaynağı? Amerika gökdelenleri dikiyor. Değil mi?
Hı. Daha önce destekliyor muydunuz AK Parti'yi?
Daha önce de destekledim. Ama desteklemede çok pişman oldum.
Şu an peki aday kim olmalı size, Cumhurbaşkanı adayı?
Vallahi kim olursa, demin dediğim gibi, o gitsin de kim gelirse gelsin.
Budur yani. Emeklerin halini görüyorsunuz perperişan. Benim gerçi evim var ama başkaları da düşünmek lazım yani.
Evet.
Değil mi? Gemicikler dönüyor ortalıkta. Neler dönüyor, neler piyasada, piyasada. Yani bunu kimsenin farkında, farkında. Ama vatandaş bunu bilmesi lazım. Bilmesi lazım ki şuna cevap iyi bir ders verilsin.
Peki hala destekleyenler sizce niye destekliyorlar AK Parti'yi?
Vallahi işte görüyorsun göz önünde. Sen niye şimdi sokağa çıkmış röportaj yapıyorsun?
Hı hı.
Niye? Vatandaşı şeyini almak istiyorsun değil mi?
Evet. Görüşlerini.
Görüşünü almak istiyorsun. Bana göre şu anda çok kritik durumdayız ya.
Evet.
Şimdiye kadar diyordu işte dış güçleri, bilmem şu güçleri, bu güçleri bize böyle parçalıyor. Ulan sen bizim böyle parçaladın. Kimini alıyorsun? Yandaşlarına kıyak geçiyorsun. Kimine işte siyasi şeylerle buna mal ediyorsun. Yok şudur, yok budur. Ben sana devlette vergi veriyorum, vergi. Ben bu vergim nereye gidiyor, nasıl? Kimse hesap sormuyor, tek başına ya. Akşam yatıyor, sabah aldı kararı, tekrar geri dönüş yapıyor. Bu olmaz.
Sabah aklına geliyordur belki.
<laughs> Bilmiyorum ki artık aklına nasıl gelirse.
Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak diye soruyoruz.
Vallahi hiç tercihim yok ya abi.
Yok mu hiç mi?
Hiç yok abi.
Daha önceden kimi destekliyordunuz?
Ya daha önceden e, siz de olsa siz de olsa siz de vermişsiniz belki.
İktidar mı?
AK Parti'ye verdim yani. İki seçimde, üç seçimde verdim. Daha da vermiyorum, kullanmaya da gitmiyorum yani. Ama şu anda şu anda yani e, düşün, düşündüğüm bir aday da yok yani.
Yok, ben vermedim. Daha önceden AK Partiliydiniz. Şu anda kararsızsınız.
Evet.
Sizi etkileyecek e, muhalefette ne olmalı da etkilenirsiniz?
Hiçbir yetecek aday da gözükmüyor abi şu an.
Peki oy kullanmayacak mısınız yani?
Kullanmayacağım, gitmeyeceğim, kullanmıyorum abi daha.
Bir değişiklik olsun demez misiniz?
Abi değişiklik nasıl değişiklik isteyelim yani? Nasıl bir şey isteyelim abi?
Yani işte hani memnun olmadığınız şeyleri belki memnun olacağınız ölçüye gelmesi açısından.
Abi hiçbir e, şu abi ev yani e, bakıyorsun ona vuruyorsun o aynı, ona vuruyorsun ona aynı, ona vuruyorsun o aynı, ona vuruyorsun o aynı. Hepsi aynı şey yani. Hamam yani.
Mansur Yavaş aday olursa oy kullanır mısınız?
E, kullanırım, düşünürüm yani. Bir düşün, düşünme şeyim olur yani.
Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu.
Ya hiç düşünmem abi. Hiç düşünmüyorum abi.
Neden Kılıçdaroğlu?
En abi niye e, niye diye sorarsın en şu an en şey olaraktan Mansur Yavaş geliyor bana abi. Efendilik, şeylik yani o yani. Şu ana kadar Ankara'da yani bir sesi çıktı mı çıkmadı abi. Ama burada bunun ne bileyim her şeysi çıkıyor yani. Vermedim diyen adam bana yalan söyler yani. yirmi senede bu adam kazanıyor. Nasıl kazanıyor?
Peki şu an neden kararsızsınız peki?
Sen ben verip o kazanıyor yani.
Daha önceden verdiniz, desteklediniz.
Abi şu an bakıyorum yani e, her şey, ekonomi şu an durmuyor yerinde.
Ekonomi mi?
Gidip patlıyor yani. Ha, zam yaptı. Şu an sekiz buçuk zam ama baktığın zaman vurduğun zaman senin asgari ücretin elli şey e, on şey dört buçuğa düşüyor yani. dörde düşüyor yani.
Yani şu an sekiz buçuk diyor ama yani dörde düşüyor yani.
Alım gücü düştü diyorsun.
E düştü yine alım gücü düşük, yine alım gücü düşük yani.
Kirada mısınız?
Ya ben kiradayım yani. Bir kira ne kadar şu an?
Ne kadar burada bilmiyorum.
Yani şu an sekiz dokuz milyar, on milyara vuracak yani. En düşük kira şu an dört beş milyar burada yani. Yani bu kadar yani. Ama şu an desek yani ben her şeyi durdururum, piyasayı durdururum dese tamam.
Muhalefete mi yakınsınız, iktidara mı yakınsınız?
İktidara yeni Cumhurbaşkanı devam etmesi lazım. Belediyelerden şeye verdi. İmamoğlu'na biraz inadına yani. İnadına ama değişen bir şey olmadı. Daha iyisini yapmadı. Daha öncekiden daha iyi olmadı.
Yani şu anda mesela öğrencilere yurt yapılıyor. Bir birçok yerde anaokulu, kreş yapılıyor. Ee, belediyenin çok fazla hizmeti açılmaya başla- başladı. Metrolar yapılıyor. Ben hani anlamadım neden ikna almıyorsunuz bunlara.
Şi, şi, şimdi, hayır ama bak çağı atladık diyorum. Hastanelerle, e, sağlık personeliyle yani bayağı bir e, Avrupa'yı geçtik. Ama yine eksikler var.
E şu an doktorlarımız gidiyor, yurt dışına gidiyorlar.
Ya o yurt dışına giden öğrenciler, doktorlar, şeyler o başka bir mesele. Hiç kimse demesin ki yani Türkiye'de Türkiye gibi daha rahat edecek bir yer bulamazlar. Ha, maddi bakımında olabilir biraz. Çünkü oranın parası bizim paramıza göre değerlidir. Değerlidir. Onun için orada daha iyi kazanım vardır, gidebilirler. Daha iyi kariyer olabilir yani. O olabilir, o herkesin gönlünde vardır. Türkiye gelen de çok. Mesela Türkiye'ye gelip de kariyer edinen doktorlar var, mühendisler var, şey var. Yani başka yerlerden, hala Avrupa'da demiyorum da başka yerlerde gelenler Türkiye'de geliyor, geliyorlar.
Bunlardan yana olmayacak bir kere şu anki yönetimden kesinlikle olmayacak. Ee, altılı masa.
Altılı masa.
Evet.
Peki Erdoğan neden gitmeli sizce?
İlk önce, ilk önce bana, ona, buna değil, ülkeme yaptıklarını onaylamıyorum. Kesinlikle. Çok büyük hatalar komşularla hiçbir tane komşumuz kalmadı. Ekonomi yerlerde sürünüyor. Ben yurt dışına gidip geliyorum ve utanıyorum. Yani Edirne'de evim var, gitmiyorum çünkü kaldıramıyorum. Yani orada olanları kalbim kaldırmıyor.
Gelip alışveriş yapılmasından mı bahsediyorsunuz?
Bir evet, birkaç yıl önce e, Bulgarlar aç diye onları yazıyorduk.
Bulgarların.
Gülüyorduk. Şu an o aç olan Bulgarlarda bir şey yok yani, öyle çok büyük kazançlar veya euroya da <laughs> geçmediler. Ama gelip Türkiye'de çok rahat alışveriş yapıp tatillerini yapıp dönebiliyorlar. Yani biz çok düşmüşüz ki onlar için burası bir cennet oldu.
Teşekkür ederiz.
Devletimiz ve milletimiz için en iyi olan gelsin derim yani. Şu anda hepimiz çok zor durumdayız malum.
Hı hı.
Ee, Yani millet e, bilmiyorum, bu şekilde yönetim biraz iyi gitmiyor. İnşallah en hayırlı olan gelsin diyorum. Çocuklarımız, geleceğimiz, gençlerimiz ve kendimiz için. Her şey çok e, pahalı oldu biliyorsunuz. Her gün bir zam geliyor. Asgari ücret artıyor ama ertesi gün bir bakıyorsunuz tekrar zam. Bugün bakıyoruz fiyatlar değişmiş. Kimse buna el atmıyor. İstese atılır aslında. Yani bu şekilde Türkiye'nin durumu çok zor durumda. Evet, çocuklarımıza gerçekten her istediklerini alamıyoruz. Özellikle çocuklar, gençler diyorum.
Hayır, hiç memnun değilim. Hayat çok pahalı.
Önümüzdeki seçimlerde tercihiniz kimden yana olacak?
Onu Allah bilir.
Muhalefet, iktidar hangisi?
Allah bilir, söyleyemem şimdi. Teşekkür ederim, iyi çalışmalar.
Geçim nasıl sizce? Geçinebiliyor musun?
Zor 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 geçim. Zekim nerede? Zor oğlum geçim.
Nereden geliyorsunuz?
Allah'ım ya Rabbim, ne olacak bu Türkiye'nin hali böyle?
Yurttaş T V abla.
Nereye gidecek?
Yurttaş.
Ne yapacağız?
Evet. Peki ablacığım.
Türkiye'nin alnı diyene kadar zam yapanları desene.
E tamam işte zamları söyleyeyim.
Bak belediyenin üstüne çıktık yemek yiyelim de.
O, orası da zamlı.
Geçen hafta elli beşti bir gitti doksan lira yapıyor. İnsaf lazım.
Hepsi aynı.
Duysun belediye başkanı.
Hepsi aynı, hepsi aynı oğlum.
Peki önümüzdeki seçimlerde ablacığım tercihiniz kimden yana olur? Muhalefet mi, iktidar mı?
Hepsinin hayırlısını versin Allah. Ne diyelim? En başı o. Hangisi gelirse hayırlı olsun. Ne, ne diyelim oğlum?
Sizin tercihiniz ne olur?
Hiç bilmiyorum. Hangisi?
Tercihiniz kimden yana olacak?
AK Parti'den yana.
Neden AK Parti?
Adamlar çalışıyorlar, gözüm görüyor neler yapıldığını, ne ettiklerini. Görüyorum yani. Görmez bir kişi değilim.
Anladım.
O yüzden
Bir değişiklik olsun demediniz mi hiç?
yok. Niye olsun ki? Yapılan işi niye değiş? Adam yapıyor. Elinden geldiği her şeyi yapıyor.